Saygıdeğer izleyiciler, ben Hacettepe Üniversitesi'nden Yusuf Durmuş. Şu anda ülkemizin birçok yerinde yaygın olarak bulunan, özellikle yağmur alan alanlarda, Doğu Karadeniz'de, Karadeniz'in hemen hemen her yerinde bulunan ayı üzümü, yaban mersini dediğimiz çok güzel bir e, bitkimiz var. Bunun üzerinde görülen yeşilleri henüz olgunlaşmamış. E, diğerleri ise, siyah olanlar ise olgunlaşmış meyveleri. İnanılmaz güzel bunlar dağlarda. Bunlar özellikle dağdaki yaban hayvanları yemekte, kuşlar yemekte. Fakat biz insanlar olarak da bunları toplayıp değişik amaçlarla yemekteyiz. Reçeli yapılabilir. Bu tip bitkilerin birçok faydası var. Ancak çok kullanmamaktayız bunları. Bütün ormanlar bu bitkilerle dolu. Evet, belki yüzlerce ton meyve heba olup gitmekte ve kullanılmamaktadır. Oysa ki insanlar bunları toplayıp değişik amaçlarla kullanabilirler, yiyebilirler. Kurutup kışlık besin olarak saklayıp tüketebilirler. Çayını yapabilirler. Güzel bir bitki. Ayı üzümü, yaban mersini. Karadeniz'de ise yöresel adı ligarba olarak geçmektedir. Birçok e, alt türü var bunun Türkiye'de. Bu bölgede de öyle. E, Ağustos ayının başından Eylül, Ekim'e kadar olgunlaşıp e, değişik dönemlerde olgunlaşan ve e, bir kısmı halk tarafından ama çoğunluğu yaban hayvanları tarafından tüketilen bir meyve olarak karşımıza çıkmaktadır. Evet, gelecekte bunları, bunlar bizim gen e, havuzlarımız. Gelecekte bunların korunması ve özellikle de ekonomiye de kazandırılması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü e, önemli bir bitki. Bunun kültür formu da var. Ancak kültür formu şu anda doğadaki formu kadar daha iyi olarak e, ön plana çıkmamaktadır. Kültür formu bahçelerde, değişik yerlerde üretilmektedir. Ama en sağlıklısı, en iyisi e, doğada. Şöyle gördüğünüz gibi çevresinde de kestane ağaçları var. E, Orman gülleri var bu tarafta. Rhododendron, mor açan, pembe açan, şu anda çiçeklerini düşürmüş orman gülleri var. Bunun altında farklı bir sarı açan, halk arasında da zifir dediğimiz başka bir orman gülü e, türü var. Yani göreceğiniz dar bir alanda oldukça fazla sayıda bitki türümüzde bulunmaktadır. Bunların arasında yine farklı bir yaban mersinini görüyoruz şurada. Ya da ayı üzümünü. Halk arasında ise ligarbayı görmekteyiz.